Rob Bailey, the hustle standing, flag no fail. Hold strong, people. Hold strong.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği, önceki videomuzda başlangıç seviyesini anlatmıştık. Bugün boksun artık birinci aşamasına, kum torbası ve lapa antrenmanına geçiyoruz. İçeriğimiz antrenmanda vuruşları görmek, kum torbasına nasıl vurulur onu öğrenmek. Ondan sonra antrenman sonunda da lapa çalışmamız olacak. Daha fazla sizleri sıkmadan hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi torba antrenmanımıza geçiyoruz. Torba antrenmanında direkt kroşe ve aparkat vuruşlarını yapacağız. Ondan sonra iskiv ve fentleri farklı bir yerde göstereceğim. Hadi başlayalım. Tekrar gardımızı aldık. Torbaya çok yakın olmamamız gerekiyor. Onun da sebebi direkt yumruk atarken yumruk boyu kısa kalmayacak. Onu da kendimiz belirleyeceğiz bir yumruk mesafesi kadar. Aldık. Burada gardda oynuyoruz. Yumruk atarken tek hemen vurup çekiyoruz. Bunu vurup itmek yok. Torbaya profesyonel veya amatör vuranı anlamak için torbaya profesyonel vuran adam vurur çeker ama amatör vuran adam vurur iter. Çok sallanan torba amatör bir torbadır. Onu hiçbir zaman unutmayın. Aldık gardımızı, bekliyoruz. Bekliyoruz. Yine aynı şekilde hop bir yumruk mesafesi var. Sağ taraftan hiçbir şekilde elleri düşürmeden hop. Tekrar hop. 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 Şimdi sol sağ. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kroşe vuruşumuza geçeceğiz. Kroşe vururken yine aynı şekilde bir kol mesafesi kadar değil, bir yarım kol mesafesi kadar yakın olmamız lazım ki etkili bir kroşe vurmak için çok uzaktan değil, birazcık yakından vuruşlar göstereceğiz. Şimdi ilk anlattığımız videoda kolu düz bir şekilde vurun demiştim. Burada torba vururken aslında biraz daha avuç içi kendin görerek, yani şu şekilde gösteriyorum. Böyle vurmanız sizin açınızdan daha güvenli olur, sakatlığı önlersiniz. Gardımızı aldık. Yarım kol mesafesi yakındayız. Hop. Bekliyoruz. Tekrar hop. Tekrar hop. Olabildiğince dirseği yukarıya kaldırın. Onun da açıklamasını bir önceki videoda yapmıştık. Tekrar gösteriyorum. Hop. Sağda hop. Şimdi böyle de vurabilirsiniz. Ama şimdi ilk başladığınız için bileklerinizde sakatlanma olmasın diye kuvvetlendirmek açısından yan vurmanızı öneririm ben size. Tekrar hop. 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 Sol sağ ile başlıyoruz. Hop. Tekrar hop. Hop. Hop.
Evet arkadaşlar, şimdi aparkata geçiyoruz. Aparkatta yine kroşe gibi yarım kol mesafesi, tam uzaktan değil, birazcık dibinden. Eller gardta, olabildiğince gövdemizle vuruyoruz çünkü kuvvetli bir yumruk, etkisi çok büyük. Aldık gardımızı. Hop. Bekliyoruz. Hop. Tekrar. Hop. Sağdan gösteriyorum. Hop. Hop. Şimdi sol, sağ. Tekrar hop, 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 hop. Şimdi hızlı bir şekilde. Burada önemli olan aslında çene ve kaburga. Dikkatli bir şekilde oralara kendimizi kontrol ederek vuruyoruz. Arkadaşlar şimdi torbada eskip çalışmamızı yapacağız. Şöyle göstereyim. Ee, ben torbalara lastik koydum daha rahat olsun diye. Bunu evde çamaşır ipiyle de yapabilirsiniz. Düz bir ip lazım bize. Ondan tık tık rahat bir şekilde, hem buradan kaçmak daha kolay çünkü hop hop, çok fazla eğilmenize de gerek yok. Aslında istediğimiz bu. Bununla çalışma yaparsanız çok çok daha iyi olur. Arkadaşlar şimdi bu iskibi yaptıktan sonra yumruk atmayı gösteriyorum. Hop hop, bir tane vurduk. Hop hop, iki, hop hop, üç. Hop. Şimdi daha hızlı bir şekilde gösteriyoruz. Hop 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 hop. Arkadaşlar şimdi fent vuruşuna geçiyoruz. Olabildiğince düz. Şimdi bunu bir model şeklinde gösteriyoruz tabii. Siz de yaparken varmış gibi. Tekrar. Hop. Bir tane vurduk. Bekliyoruz. Tekrar. Hop. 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 Olabildiğince bu torbadan uzak. Çünkü niye? Direkt vuruyorum. Direkt vuruyorum. Direkt vurmadıysam tekrar bir yarım kol yakın olmam gerekiyor. Tekrar geliyoruz. Hop. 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 Arkadaşlar şimdi evde yapabileceğiniz kardiyo hareketlerini göstereceğim. Bir interval antrenmanı yapacağız. İnterval antrenmanı on saniye hızlı, on saniye yavaş şeklinde gösteriyorum. Nabzınızı yükseltip düşüreceksiniz. Hadi başlayalım. İlk yavaşla başladık. Bu şekilde ayaklar yan yana, kafa birazcık dik. Kolları bozmadan disiplinli bir şekilde elimizi vurduk, hızlandık.
Sonra tekrar yavaş. Nefesimizi topluyoruz. Tekrar hızlı. Tekrar yavaş. Bu şekilde arttıra arttıra, arttır yavaş, arttır yavaş devam edeceğiz. İkinci kardiyo hareketimiz olarak, aslında kardiyo değil biraz daha güç hareketi olarak tek yumruk sert yumruk şeklinde yapacağız. Gardımızı aldık. Böyle çok hareketli değil, olduğumuz yerden çat. Bir tane patlatıyoruz. Tekrar hop. Burada kroşe de vurabilirsiniz aynı zamanda. Hop. Hareketli hop. Bekliyoruz. Tekrar direkt geldi. Hop. Tam böyle gücü topladık, bir tane vuruyoruz. Tek bitirmek için. Hop. Hop. Bu şekilde tek tek kuvvetli vuruşlar yapabilirsiniz. Bütün torbaya vuruş antrenmanlarımızı tamamladık. Şimdi torbaya serbest stil çalışacağız. Hadi izleyelim bakalım neler olacak. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Muhammed kardeşim sen de hoş geldin. Bugün Muhammed'le küçük bir lapa antrenmanı yapacağız. Size lapaya nasıl vurulur onu göstereceğim. Muhammed arkadaşımız A milli sporcu, World Cup şampiyonu. Benimle aynı sınıfta okuyor, aynı bölümdeyiz. Ee, bugün tatlı bir antrenman yapacağız. Muhammed'le ilgili bir videomuz olacak tabii ki. Takip edip izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi lapa antrenmanımıza geçiyoruz. Ee, bundan önceki videoda boş gölge boksu tarzında yapıyorduk. Şimdi canlı bir objeye vuracağız. Onun için önceki videomuzda anlattıklarımızın başından başlayacağız. Evet kardeşim, aldık gardımızı düz bir şekilde. Sol direk vururken hafif kendimizi öne doğru uzatıp ayağımızı büküyoruz. O da Muhammed'e çok yakın olmamam gerekiyor. Çünkü onun da yumruk mesafesine girmemem lazım. Olduğum yerde hareketli hop. Bir daha hop. Tekrar hop. Sağdan gösteriyoruz. Hop. Hareketli hop. Tekrar hop. Tekrar hop. Şimdi sol sağ şeklinde hop hop.
Hop hop. Arkadaşlar şimdi kroşe vuruşuna geçiyoruz. Aldık gardımızı. Hop. Tekrar. Hop. Tekrar. Hop. Tekrar. Burada sert vurmak aslında lapada çok önemli değil. Olabildiğince hızlı. Ama biz siz daha rahat anlayasınız diye yavaş ve sert şeklinde gösteriyoruz. Hop. Tekrar. Hop. Sağdan gösteriyoruz. Hop. Tekrar. Hop. Tekrar. Hop. Tekrar. Hop. Şimdi sol sağ kroşe. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Bir önceki videoda gösterdiğim gibi dirseklerimiz birazcık yukarıda olması lazım. Hop hop. Hop hop. Şimdi aparkat vuruşumuza geçiyoruz. Aldık gardımızı. Hop. Hop. Daha yavaş. Hop. Bir daha. Hop. Tekrar. Hop. Şimdi sağdan. Hop. Hop. Şimdi sol sağ. Burada yine olabildiğince gövdemizi ve ayaklarımızı hareket ettirmemiz lazım ki kuvvetli vuralım. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop. Şimdi birazcık hareketli yapacağız. Hop hop. Hop hop. Evet arkadaşlar, şimdi eskive geçiyoruz. Aldık gardımızı. Hop. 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 Burada önemli olan aslında şimdi Muhammed'le neredeydik? Uzak. Muhammed bana attık kroşeyi. Hop. Buradan bam bam. Hedef yarattık kendimize. Tekrar gösteriyoruz. Hop bam bam. Diğer taraftan. Hop. Tekrar yapalım. Hop. Hop. Buradan bam bam. Burada önemli olan yumruktan kaçıp aynı zamanda e, rakibe yaklaşmak. Şimdi fente geçiyoruz. Düz direkten kaçışa. Aldık gardı. Hop. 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 Birazcık şöyle hareketli gösterelim. Hop. Hop. Tekrar. Hop. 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 Bir daha. Şimdi Muhammed birazcık yavaş adım adım gösterebilir miyiz? Hop. Omzumun üstünden geçmesi lazım yumruğun. Bir daha atalım. Böyle bir şey yok. Çünkü burada işi bilen bir adam kaçtığın yere tak direğe bağlayabilir. Ya da işte Muhammed gibi kickboksçuysa tekmeye bağlayabilir. Olabildiğince yumruğu yakından omzumuzun üstünden geçiriyoruz. Hop. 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 Şimdi buradan kaçtık. Buradan mideye veya yukarıya aparkat. Bunlar tamamen senaryoya göre hareket edilebilir. Şimdi birazcık hızlı. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop.
Arkadaşlar bizden desteklerinizi esirgemeyin. Sizleri çok seviyorum. Bu videoları beğenip bizleri takipte kalırsanız çok seviniriz. Unutmayın, her şey sizin için, sağlıkla kalın.